Da bir iki oyun rastgele arkadaşlarla oynuyorum hep. Neyse, abone oldum, bayram bayram sevaptır. <laughs> Eyvallah adamsın ya. Geleyim mi? Gel Yunus, sıkıntı yok. Burada bir şey soracağım. The Exe Osmurf Reis, sen şey Minecraft oynuyor musun veya Craft Rise Sonucu oynuyor musun yani? Aleykümselam Efe Anıl Polat, hoş geldin. Oy, direkt mi yani?
It was at this moment he knew. He fucked up.
47 bin puanım. Parti alır mısın? Alırım, sıkıntı yok. Da puanını söylemesen de zaten alırdım. Ya abi, anladık yayıncıyım da bu kadar da değil ama ya.